Hocam yanlış bilmiyorsam şeytanın tövbe etme ihtimali var diyorsunuz hala. Peki hocam mesela diyelim bugün tövbe etti veya yarın. Biz bunu nereden bileceğiz? Şeytanla ilgili ayetler ne olacak? Eûzü çekmeyecek miyiz artık? Nasıl olacak yani bu kafam biraz bu konuda karışık. Aydınlatırsanız.
Şimdi şeytan kelimesi biraz şeydir, genel bir kavramdır. İblis başka, şeytan başka. Yani şeytan dediğiniz zaman insanlardan ve cinlerden olur. Minel cinneti ve nas diyor. Şeyatinül insi vel cin diyor Allahü Teala. İnsan ve cin şeytanları diyor. Şimdi insan ve cin şeytanları iblisin yolundan gidenler olur. Peki Müslüman olmadan önce, yani birçok insanı biliyoruz ki insanları dinden çevirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Sonra da mümin oluyor. Mümkün değil mi? İşte o dinden çevirmek için uğraştığı zaman şeytandır bu. Sonra mümin olmuştur. Herkesin önünde tevbe imkanı var. İşte Firavun suda boğulurken tevbe etti, yani boğulduktan sonra, boğulma sırasında tevbe ettiği için Allah kabul etmemiştir. Boğulmadan önce tevbe etseydi kabul edilirdi. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde iblis, mesela cehennemle ilgili ayetlerde iblis kelimesi hiç geçmez. Ama şeytan kelimesi geçer. Yani iblis yoldan çıktıktan sonra kendisine şeytan vasfı verilmiştir. Ve şeyden de, yani biz az önce şeytan önünde tevbe imkanı vardır derken kendi kafamızdan söylemiyoruz. Şimdi Bakara suresinin bak şeyde 38. ayetinde, hani o önce iblis kovuldu biliyorsunuz bulunduğu yerden. Sonra o bahçede Adem Aleyhisselam'ı şaşırttı. Bahçede bir Adem Aleyhisselam var. Havva validemiz var. Bir de iblis var. Üçü var. Başka kimse yok. Kul nehbitu minha cemi'a. İhbitu. Hep birlikte oradan inin. İhbitu kelimesi cemi olduğu için en az üç anlama gelir. En az üç olan işte iblistir, Adem'dir, Havva'dır. Zaten dördüncüsü yok. Ondan sonra diyor ki فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا. Eğer size benden bir hidayet gelirse, Femen tebi'a hudâye felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanun. Kim benim hidayetime uyarsa, kim uyarsa, üçünden hangisi değil mi? Onun üzerine ne bir korku var olacaktır, ne de onlar üzüleceklerdir. Şimdi Allahü Teala diyor ya ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budun diyor değil mi? Şimdi İblis de cin taifesinden olduğuna göre o da imtihan edilenlerdendir. Yani insanları ve cinleri sadece bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. O iblis de Allah'a kulluk etsin diye yaratılan varlıklardandır. Dolayısıyla herkes gibi onun önünde de tevbe imkanı vardır. Herkes gibi onun ve onun gibilerin şeytan olma imkanları da var. İblis meseleyi gayet iyi bildiği için Allah'tan insanların yeniden dirilecekleri güne kadar yaşama hakkı istemiş. Enzirni ila yevmi yub'athun. Ba'as gününe kadar, kıyamet gününe kadar demiyor. Çok akıllıca bir şey. Çünkü kıyamet zaten kalkış da o saat dediğimiz, yani o bütün insanların ölüp de işte kainatın değişme zamanı var, bir de yeniden diriliş var. Yeniden diriliş zamanına kadar müsaade et diyor. Çünkü o zamana kadar yoldan çıkaracağı her şey, herkes bitmiş olacak. Ondan sonra tevbe etmeyi kesin düşünüyordur ki öyle diyordur. Çünkü orada inni ahafullah der Kur'an-ı Kerim'de, yani iblis. Ben Allah'tan korkarım der. İblisin kendisine baksanız kendini dindar sayar. Dolayısıyla Allahü Teala kanunu koymuştur. Men câ bil haseneti felehu aşru emsâle ve men câ bis seyyiyeti felâ yüzellezîne amilus seyyiâti illâ mislâ. İyilik yapana 10 katı, kötülük yapana da bir katı. Kim olursa. Bu insanlar içinde, cinler içinde geçerli olan bir kuraldır. Dolayısıyla öyle bir şey söz konusu değil ama ömür boyu şey yapan, yanlış işleri yapan da sonra tevbe etmesi de fıtraten çok zordur. Yani çünkü bir müddet sonra insan alışkanlık kazanır, artık onu günah görmemeye başlar.
Hocam yani bugün mesela tövbe etmiş olabilir mi şeytan?
Olabilir ama biz bilemeyiz ki. Yani şimdi İblis bugün tevbe etse şeytanlar bitmez.
Ama bir yük azalması olmaz mı hocam? Yani şeytanın tövbesi.
Yok yok, bizde hiçbir şey olmaz. Bize hiçbir şey olmaz. Çünkü Allahü Teala şeyatinul insi vel cin diyor. İnsan ve cin şeytanları. O iblis onlardan sadece bir tanesi.
Hocam çetenin başı yakalanmış oluyor gibi bir şey olması lazım.
Çete başı yakalandığı zaman başkaları zaten sıra bekliyorlardır çete başı, kendileri çete başı olmak için.
Vekiller çok, vekil çok hocam.
O başa geçmek için çok sıra bekleyenler vardır.